Kocaeli Yüksek Öğrenim Derneği'nin yetmiş iki üyesi bin dokuz yüz doksan beş yılının başlarında belirli bir sermaye ile ismini dernekten alan bir vakıf kurmak için gerekli yerlere müracaat eder. beş Eylül bin dokuz yüz doksan beşte Kocaeli ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi kararınca Kocaeli Yüksek Öğrenim Vakfı tüzel kişilik kazanır. KYÖV'ün kuruluşuna ilişkin ilan yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz doksan altı tarihli resmi gazetede yayımlanır. Vakıf Meclisi on beş Mart bin dokuz yüz doksan altıda gerçekleştirdiği birinci Olağan Genel Kurul toplantısı sonucunda Yönetim Kurulu Başkanı'nı derneğin de aynı dönem başkanlığını yapmakta olan Şerif Ünan olarak belirler. Günümüzde de vakfın başkanlığını Şerif Ünan yapmakta ve kuruluşundan bu yana süreklilik arz eden bu durumla esas olarak vakfın hafızasının korunması amaçlanmaktadır.
Vakıf, Kocaeli Yüksek Öğrenim Vakfı e, KYÖD içerisinden yetmiş iki arkadaşın on beş Cumhuriyet altını, bazıları on taksitte on ayda vererek, bazıları defaten vererek şey yaparak vakfı o zaman kurulabilmesi için belli şartlar vardı. Şu limitte bir para konması lazım, böyle bir gelirin olması lazım, şu bu diye. Bütün bunlar gerçekleştirildi. Arkadaşlarla görüşüldü. yetmiş iki arkadaş bunu tamamladıktan sonra bin dokuz yüz doksan beş yılında biz vakfı kurmuş olduk. Vakıfta bir süreklilik var. Vakıftaki süreklilik şu: ben ee, işlem tamamlayıncaya kadar, ömrüm yettiğince, arkadaşlarımız öngördüğünce e, bu işe talibim ve arkadaşlarımız da beni seçiyorlar vakfa. Yani vakıf bunda bir meclisi var. yetmiş iki kişilik. Ee, ölenler var, on beş yirmi kişiye yakın ölen arkadaşlar var ama vakfın e, şeyi var. E, veraset sistemiyle e, her aile ister eşini şey, o ya önceden belirtiyor şu benim yerime gelmeli diye kişi veya e, mirastan kimler sahibi ise onlar şey yapmak suretiyle e, efendim e, kendi aralarında imzalayarak şu bizi temsil edecektir diye geliyor. Onların seçtiği, yetmiş iki kişinin seçtiği e, bir yönetim oluyor her dönemde. Genelde prensip olarak her üç yılda bir yapılan seçimlerde iki arkadaşımız yenileniyor. Yani bir, hem bir yenilik olsun diye. Ama hafızanın e, şeyin e, vakıf hafızanın şeyi içinde ben ve bir arkadaşım Cihat Bey, onlar biz devamlılık arz ediyoruz. Tabii vakfın ilk işlerinden birisi bir okul yapmaktı. Vakfın Ana amaçları bu vakıf kurulurken eğitim, kültür ve sağlık konularında çalışacaktı bu vakıf. bin dokuz yüz doksan beşte kurulurken kurucuların istediği buydu.
Vakfın imkanları ölçüsünde esas amacı, Kocaeli'nde yaşayan ancak maddi olanaklardan yoksun olan öğrencilere burs vermek, gelişimlerini desteklemek, demokratik bir eğitim anlayışının oluşmasına katkıda bulunmak ve bunları yaparken çağdaş, laik, Atatürkçü ilkelere bağlı kalmaktır. Vakıf, bu amaçlarının gerçekleştirilebilmesi için gerekli tesis ve işletmeleri kurmakla yükümlüdür. Tam da bu yüzden Vakıf Başkanı Şerif Ünan öncülüğünde gerek KYÖD üyesi bağışçılar gerekse eğitime gönül vermiş diğer tüm bağışçıların katkılarıyla bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ODTÜ KYÖD Okulları kurulur. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin eğitim öğretim yılı için ana sınıfı ve ilkokul bir, iki ve üçüncü sınıf öğrencilerinin kabulleri yapılır. Öğrencilerin ilgi ve gereksinimleri dikkate alınarak gelişimlerini destekleyen programlarla ve aktivitelerle dönemlerini bitirmeleri ve bir sonraki eğitim kademelerine başarılı bir geçiş yapmaları Ankara merkezli ODTÜ Geliştirme Vakfı danışmanlığıyla sağlanır.
Çağdaş Atatürkçü e, düşünce e, doğrultusunda, düşünceler doğrultusunda e, çocuk yetiştirmeyi amaçlayan bir okul yaptık. O okul şimdi zannediyorum bunun bölgenin en iyilerinden bir tanesi. Hiç kuşkusuz.
Tabii bu deprem koşulları içinde başkan vekilliğini yaptığım vakıf da bu işten olumsuz etkilendi. Ama biz okulu açmak gibi bir muradımız vardı. Okulu doksan dokuz yılında o deprem koşulları içinde okulun açılması ve burada e, Vali Nehrezoğlu, Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterinin katılımıyla burada okulun açılımını yaptık. Ve okul faaliyete başladı.
Vakıf marifetiyle bir okul yapalım. Çünkü artık Türkiye yavaş yavaş işte bu tarikatların e, baskısı altına giriyor. Biz de aydınlar olarak bir şey yapalım dedik. Ancak yetmiş iki arkadaş bir araya gelebildik. İşte herkes o zaman on beşer Cumhuriyet altını, şimdi bugün kaç para ediyor bilmiyorum da on beşer Cumhuriyet altını koyduk. Hiç kimsenin beğenmediği bir tepe. Şu anda orada villalar var. Milyon, milyonluk villalar. Biz orada yılanların falan geçtiği, hiçbir ağacın olmadığı, şu anda çamlar falan yetişiyor. Orada bir şey yer aldık. İşte o okulu yaptık. doksan dokuz deprem oldu. kırk bir öğrenciyle açtık. E, zahmetler oldu filan. İşte ben o şeyde de çalıştım yani. Ben emekliydim o zamanlar.
bin doksan sekiz senesinde Cumhuriyet'in yetmiş beşinci yılında Hikmet Ulubay Milli Eğitim Bakanı'ydı. Onun zamanında temel attık okul Temeli attık orada. Ondan sonra e, ve o anaokulu bir, iki, üçüncü sınıflarla ODTÜ'nün danışmanlığında, ODTÜ Geliştirme Vakfı'nın danışmanlığında şey yapıldı. E, bize onların danışmanı, kendi başımıza bir şey yapmamız mümkün değildi. Bina yapardık o kadar yani biz onu birisine vermemiz, teslim etmemiz gerekiyordu. Ama biz bize danışmanlık verdiler. Efendime söyleyeyim, yönlendirdiler bizi. Tek katlı binalar yaptırdılar. Hani küçük çocukların yürümesi için, özellikle engellilerin yürümesi için ona uygun çağdaş bir bina yapıldı oraya. doksan dokuz depreminde e, her taraf yıkıldı ama okulumuz tepede yıkılmadı. Ama ODTÜ Geliştirme Vakfı orada da şeye devreye girdi. Ondan sonra dediler ki biz size nasıl? Dedik ki siz bunu alın ve işletin. Nitekim sıralarını koydular, piyanolarını koydular, her şeyini yaparak okulu e, bezediler, düzenlediler ve okulu onlar işletti. Biz devrettik onlara her şeyi, e, şirketimizi.
En doğru yaptığımız bir şey, o zaman da çok eleştiriliyordu o yine elitist olmakla birlikte. O da yanında hemen e, zengin çocuklarına hizmet edeceksiniz denilen şey. O, ODTÜ'yle birlikte yaptığımız okul. Ama biz şunu amaçladık orada. Şerif Bey'in projesiydi, biz de destek olduk. Kocaeli'deki eğitim kalitesini yükseltmek. O zaman burada bir tane şey vardı, özel okul vardı. Bir de biz yani cebinden milyarlar akıtabilecek insanlar değildik biz. Yüzlerce insan ve yüzlerce insanın binlerce dostlarından toparlanan bir yapı. Bugün şimdi gittiniz mi, hiç yukarı baktınız mı? Bir bakın, bir kompleks artık orası. Ciddi bir kompleks. O gerçekleşti. Bizde Bolu'daki gibi bir Baysal yok. Ankara'daki gibi bir Koç yok. Ee, şeyde İzmir'deki gibi e, Yaşar Holding yok falan filan. Yok burada öyle birileri. Dolayısıyla biz böyle yine KYÖD'ün bir araya gelen insanlardan bir değer yarattık. Ve bunda da Kocaeli'deki kaliteyi arttırdık. Bugün oranın mezunları hayatta, şimdi bir kısmı hayatta derken e, iş yaşamında çok başarılı bir noktalarda. Şimdi bu elitist bir çalışma mıdır? Bir bakış açısı.
Onlar işte FETÖ'ler okul kurdu, Erkullar, şunlar bunlar. Ben hep onlarla çok boğuştum ya. Ben burada FETÖ'cülerle neler çektim ben. Buradan kaçanlar var. Çoğu ben neler söylerdim FETÖ'ye, hepsi, hepsi böyle konuşmazlardı. Biz o okulu işte bu vakfı onun için kurduk. Eylem lazım. Yani yapacağın eylem bu işte bakın. Biz bizim öğrencilerimizi çaldılar. Öğrencilerimize burs verdiler. Babalarına maaş bağladılar. Bizim öğretmenlerimizi, hatta size daha bir acı bir şey söyleyeyim.
Petkim özelleşirken anneler babalar, bakın çok acıdır bu. Bizim çocuklarımızı alıp sırf özelleştirmede biz burada kalalım diye kendi çıkarları için çocuklarını alıp Erkul okullarına yolladılar. Bir sene sonra da beni aradılar hepsi. Bizi kurtar abi, Reşat abi bizi kurtar, çocuğumuz gidiyor dediler. Aldık geri ama çocuklar hepsi kayıptı. Bakın bunları yaşadık. Alıp anne babalar sırf burada özelleştirmede rahatları bozulmasın diye bizim okuldaki çocuklar aldılar. Erkul'a götürdüler. Erkul'da işte gece namaza, sabah bilmem neye falan tam oraya şey yapmış. Böyle biz. Sonra ben ağlayarak, hatta bir tane bir kadın e, tanıdık, e, mühendis bir kadın. Bir şeyde itiraf etti toplantıda. Dedi ki benim için çok anlamlı geldi. Güzel bir ses duydum dedi, rahatladım dedi. Ben aradım artık, dayanamadım. Dedim ki dönün geri. Ve benim sesimle çoğu geldiler. Çocukları, ama çocukların çoğu yarısı gitmişti yani. Beyinler gitmiş. Şimdi biz böyle mücadele ediyoruz. Bakın bunlar, bu okul basit bir okul değil yani. Bu okul, bakın biz en sağlıklı okul seçilecektik. Bizim bir başhekim doktor dedi ki ya burada ilkokulda bizim kantin yok. Düz, düz ayak her şey. Dedi ki şey yok, kantin yok. Siz sağlıklı okulsunuz, bayrak veriyorlar sağlık. Milli Eğitim aldı o bizim şeyi, öncül, öncülümüzü önlemek için Erkul'a haber verdi. Erkul'la beraber verdiler biz. Yani Milli Eğitim, milli, tüm devlet kurumları onlara çalışıyordu. Biz bunlarla boğuştuk. Bize kamu yararı olma hakkı vermediler. Yani bu okulun değerini KYÖD'lüler iyi bilmeli. Bu, bu, biz burada çok mücadele ettik. Bizi hepsi, bizi içeri de atabilirlerdi ya. Bu vakfı elimizden de alabilirlerdi. Biz yani nelerden geçtik? Biz bu, bu okul aslında her şeye karşı. Bu okul çağdaş, laik, demokrat çocuklar yetiştiriyor. Daha ne yapsın yani? KYÖD'ün adını canlandırıyor. Yani KYÖD'lüleri buna sıkı sıkı. Yani benim hayalim bu. KYÖD'lülerin hepsi, ben hep söylüyorum, başkanlar oradan devamlı orayla organik bağ içinde olması lazım. Gelecek başkanlar da aynı. Orası çünkü bize şey yetişiyor. Beyin yani orada tabii paralı okul var, burslu okuyan çocuklar var. Biz köy çocuğu da okutuyoruz. Kimse bilmez bunları. Şehit çocukları okutuyoruz. İşte Ergenekon bilmem ne davalarında mağdur olan subayların çocuklarını okuttuk. Bunları bilmez kimse. Bunlar hep bilmez. Boş boşuna içeride yatırılan insanlar, Silivri'de yatan çocukların, subayların çocuklarını aldık, okuttuk. Bunlar neyini anlatayım ben şimdi? Bizim arkadaşlarımızın çoğu bilmiyor bunları yani.
Öğrencileri liseye hazırlamak kadar üniversiteye hazırlamanın da önemli olduğunun bilincinde olan KYÖV Yönetim Kurulu, bu fikirle lise kurma kararı alır ve iki bin on sekiz yılında KYÖV Anadolu Lisesi'nin kurulmasını sağlar.
KYÖV Lisesi daha önce KYÖD okulları kurulduğundaki heyecanla ve aynı amaçla bu bölgede başlamış olan eğitimimizi liseyle tamamlayıp bir kampüs haline getirmek için niyetimiz vardı ve bunu gerçekleştirmek üzere on üç üç iki bin on sekizde vakıf olarak karar aldık ve vakfın eğitim hizmetlerine bu konuda görev verdik. Yani görevlendirdik eğitim hizmetlerini ve aynı heyecanla, aynı şekilde yöreye faydalı olabilmek ve çağdaş, laik eğitim yapan, yani bu tür gençleri yetiştirebilmek ve bu bölgeye de böyle bir eğitim kurumunu da kazandırarak kampüsümüzü tamamlayalım diye düşünüyorduk ve bu şekilde de karar alarak başladık. Ondan sonra da yirmi iki beş iki bin on sekizde KYÖV Özel Anadolu Lisesi'nin kurulması kararı alındı eğitim hizmetlerinde ve okul açma yazımızda beş altı iki bin on sekizde Milli Eğitim'e verildi. Buradaki KYÖV Özel Anadolu Lisesi'nin ismi şu şekilde olmuştur. Milli Eğitim'deki bir takım değişikliklerden dolayı biz burada KYÖV ismini, kendi kurumumuzun ismini vermek durumunda kaldık ve de böylece de yaşamına devam ediyor. Eğitim danışmanlığı ODTÜ Geliştirme Vakfı'ndan alıyoruz ve daha önceki okullarımızda olduğu gibi, yani anaokulu, ilkokul ve ortaokulda olduğu gibi gene ODTÜ'den alıyoruz. Onların standartlarıyla yolumuza devam ediyoruz. Bu konuda da çok memnunuz. Yani bizi doğru yolda da şey yapıyorlar, yönlendiriyorlar. Gençlerimiz çağa açık ve kendini ifade edebilen ve de e, girdiği yerde kendini anlatabilen, kendini belli eden böyle genç öğrencilerimiz ve mezunlarımız var. E, ama amacımız da zaten buydu. Memleketini seven, işte Çağdaş olan, dünyaya o gözlüklerle bakan gençler yetiştirmek, öğrenciler yetiştirmekti amacımız ve böyle de devam ediyoruz.
Hem ODTÜ KYÖD Okulları hem de KYÖV Anadolu Lisesi öğrencilerinin KYÖD ruhuyla yetiştirmeleri sağlanıyor. Öyle ki sözü Sevinç Karakaş'a, bestesi Feridun Aslan'a ait olan ve Katıl Üret Paylaş diyerek başlayan KYÖD Marşı, iki bin iki yılından bu yana KYÖD'ün yanı sıra ODTÜ KYÖD Okulları ve KYÖV Anadolu Lisesi'nde de seslendiriliyor. Bu marşla yetişen öğrenciler aydın olmanın sorumluluğunu daha küçük yaşlardayken bilincinde taşıyor ve reşit olup üniversiteye gittikten sonra da ilk işleri KYÖD'e üye olmak oluyor.
Sonraki yıllardaki bizden sonra iki dönem sonra benden önce Yavuz Bey, sonra Cihat Bey geldi. Bir KYÖD Marşı Sevinç Hoca öğretmen bestele şey yaptı, güftesini yazdı. Sonra Feridun Hoca rahmetli de e, müzik hocamız da, o da bunu besteledi ve okulumuzda e, bu marş her sabah e, ODTÜ Marşı, KYÖD Marşı söylenerek başlar çocuklar. E, ve o duygularla, o şey ortamında, özgürlük ortamında <clears throat> e, farklı bir şekilde yetişirler.
KYÖV'ün yönetiminde ve ODTÜ Geliştirme Vakfı danışmanlığında olan ODTÜ KYÖD Okulları ve KYÖV Anadolu Lisesi, gerek eğitim kalitesi gerekse seçkin eğitimci kadrosuyla kuruldukları günden bu yana Kocaeli'deki nitelikli eğitim kurumlarının başında gelmeye devam ediyor. Her iki kurumda öğrencilerinin dünyanın ve Türkiye'nin önde gelen okullarında eğitim hayatlarını sürdürebilmeleri için çalışıyor.
Şu anda o günkü çocuklarımız üniversiteleri bitirdiler, iş hayatında çalışıyorlar. Öyle güzel yerlerde e, çalışıyorlar ki, e, ne bileyim dünyanın büyük şirketlerinde Amazon gibi, efendime söyleyeyim dünya elektrikli araçlar bilmem nesinde, Finlandiya'da, değişik ülkelerde çok başarılı. Çünkü bizim okulun lisanı da çok iyidir. Yani sekizinci sınıftan bir çocuk çıktığı zaman tamamdır. Lisesinde de, üniversitesinde de artık şeye gerek yoktur. Öyle başarılılar ki TEOG'da Sonra L G S oldu galiba, sonra bilmem değişik isimler. Burada hep birinci, ikinci, üçüncülük. Mutlaka ve mutlaka başarılı çocukları yetiştiriyorduk ve bizim çocuklarımızı da diğer liseler tercihen kapıyorlar. Hem üniversitede başarılılar hem liselerde başarılılar.
KYÖV yönetimi, ana sınıfı ve ilkokul düzeyinde başladığı eğitim hayatını lise ile devam ettirdi. Bugünlerde ise hedeflerini daha da yukarı taşıyarak bir yüksek öğrenim hayali kurmakta.
Giderek lise boyutuna geçti. Esasında bizimki orta öğretim düzeyinde, orta öğretimin ilk ayaklarındaydı. Ama lise boyutuna da geçti. E, zannediyorum bu gidiş bir e, e, yüksek öğrenim boyutuna da gelecek. E, bunlar tabii hedeflediğimiz, hayata geçirdiğimiz güzel şeylerden.
İleride inşallah bizim nesilden sonraki nesillerde üniversitede kurulabilir. Niye olmasın? Şu anda çok üniversiteler oldu ama hakikaten nitelikli üniversite, Kocaeli'nin ihtiyacı olan, sanayi şehri Kocaeli'nin ihtiyacı olan e, üniversiteler kurulabilir. Yani niye olmasın?